Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kanal 7 ekranlarının yeni dizisi Gelin dizisinin yeni bölümleri ekranlara gelmeye devam ediyor. Kanal 7'nin iddialı dizisi Gelin bu hafta iki bölümüyle ekranlarda olacak. Soluksuz izlenen hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla dikkatleri çeken dizinin 11. bölümü 6 Nisan Cumartesi saat 20.00'da, 12. bölümü ise 7 Nisan Pazar akşamı saat 20.00'da seyircini ekran başına kilitleyecek. Kanalımızı takipte kalın. Gelin dizisinin yeni görüntülerin, yeni fotoğrafların, kamera arkası görüntülerini sizler için bölüşeceğim. Bizden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.